Gelir İdaresi Başkanlığı Dijital Vergi Dairesi'nden kiracılara yönelik yayınladığı kira bildirim formuyla ev sahiplerinin bildirimlerini teyit etmeyi hedeflerken gözler 1 Mart'ta başlayacak yeni beyanname dönemine çevrildi. Alınan bilgiye göre kayıt dışılıkla mücadele kapsamında atılan adımlara kira ile ilgili uygulama da eklendi. Bu kapsamda GİB, Dijital Vergi Dairesi'nden kiracılara yönelik kira bildirim formu yayınladı. Kiracılar eğer Dijital Vergi Dairesi'nde abonelerse kullanıcı bilgileri ve şifreleriyle sisteme giriş yaparak forma ulaşabiliyor. E-Devlet şifresiyle de gerekli bilgilere erişim sağlanabiliyor. Uygulamaya girildiğinde değerli mükellefimiz bilgileri doldurarak kayıt dışı ekonomiyle mücadele edilmesine destek olabilirsiniz ifadesi görülüyor. Bu yöntemle mülk sahiplerinin beyan ettiği kira gelirleriyle kiracıların beyanlarını karşılaştırma imkanı oluşacak. Böylece düşük kira bedeli gösterenler, yanlış beyanda bulunanlar veya hiç beyanda bulunmayanlar ortaya çıkarılmış olacak. Bu adımın vergi kayıp ve kaçağının önlenmesinde önemli bir işlev görmesi bekleniyor.